Türkiye'nin kendi uçağını, helikopterini, otomobilini ve uydusunu yapmak için kararlar alması Amerika Birleşik Devletleri'nde dev şirketlerde çalışan Türk mühendislerini heyecanlandırdı. Türk mühendisler önümüzdeki yıllarda milli imkanlarla geliştirilecek bu projelerde görev alabileceklerini belirtti.
Onları kimileri Türkiye'nin beyin göçü, kimileri ise Türkiye'nin beyin gücü olarak nitelendiriyor. Türkiye'de uygun çalışma ortamı bulamayan bilim adamları yurt dışında önemli mevkilerde başarılara imza atıyor. Merkezi Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan dünyanın en büyük yazılım ve bilişim şirketi Microsoft'ta 350, dünyanın en büyük internet arama motoru Google'da 35, ABD'li havacılık devi Boeing firmasında ise 75 Türk mühendis görev yapıyor. Türkiye'nin kendi uçağını, helikopterini, otomobilini ve uydusunu yapmak için karar alması, Amerika Birleşik Devletleri'nde dev şirketlerde çalışan Türk mühendislerini de heyecanlandırdı. Önümüzdeki yıllarda milli imkanlarla geliştirilecek projelerde görev yapmak istediklerini belirten Türk bilim adamları bu konuda atılacak adımları bekliyor.